Yarın kendin atlayacaksın kumlara. Hop! Oğlum, koçum. Şuracıkta sabahlayıveririz. Her taraf gün gibi ışıl ışıl zaten. Ah, İstanbul burası. Karanlığa batması yok, insana kahrı yok. Dertliye de çaresi çok.
Bu saatte kapalıdır park. Gecelemek yasaktır.
Sabaha ne kaldı şurada?
Saat 11 olmamış, ne sabahı? Evin barkın yok mu?
Yok, gurbetteyiz koçumla.
Şurada ileride bir otel var, orada kalabilirsin.
Kaç paradır?
Yoksa ben vereyim.
Var, var, sağ ol. Şart mı ki otel?
Burada kalamazsın. Perişan olursun çocuğunla. Bakarsın başına bir iş gelir. Geceliğin tekin değildir buralar.
İstanbul'da da mı?
Boş odam var mı şu hanımla çocuğuna?
15 lira.
Bu gecelik koçumla barınacak bir yer istiyorum.
Yoksa ben vereyim.
Var, var. Bir yatağın kirası mı?
Hı hı. Demek bir gece kalacaksın.
Elbet. Yarın bu vakit trendeyiz. Dönmekteyiz koçumla.
Atışlar hiç normal değil. Belirtilerden foramen ovale olduğunu sanıyorum.
Evet, belirtiler öyle.
Kritik vakalarda kesin bir teşhis insanı yanıltabilir.
Teşhisiniz doğru hocam. Tipik intrauterin travma.
Evet. Ayrıca kalp de bitmek üzere. Asaf Tovra stimülüs vazifesini yapamıyor.
Evet, elektrik tembihi yok.
Tamamsa kalksın yürüsün artık. İlk evvel anacığım deyiver. Hadi deyiver.
Çocuğun durumu yazık ki ümit verici değil.
Nasıl anlatmalı? Sen beslemişsin ama kordon zedelenmiş.
Gıda almamış, böylece solunum da bozulmuş.
Beyindeki merkeze giden damarlar da tıkanmış.
Kalbindeki kara kan temiz kanla birbirine karışmış.
Hadi evladım, iyileşmesi imkansız. Çocuğunu al ve köyüne dön.
Sizin işiniz ya bunlar. Çaresini de bulun.
Dediğim gibi köyüne dön.
Dönmem. Koçum eskisi gibi olmadan bu odadan bile gitmem.
Mümkün olsa durur muyum? Müdahale etmez miyiz?
İyileşme ihtimali yok gibi. Kalbini pille güçlendirmek lazım.
Göğsü ameliyatla açılıp pil yerleştirilecek. Ama sadece kalbini kurtarabilmek de yeterli değil.
İlleti kalbinde demek. Kalbi kuvvetlendi mi iyileşecek demek.
Kolay bulunmaz o pil. Çok da pahalıdır. Müdahalemiz ancak bu pilin teminiyle olur. Onun için bu pil gerekli.
Bu pili nereden temin edebilir?
Dışarıdan evladım.
Peki, temin edebilirse hastanın yaşama ümidi var mı?
Biliyorsunuz bu konjenital bir kalp hastalığı. Septal defekt açıklığı mevcut ve aynı zamanda atrial fibrilasyonu var. Pili temin ederse hiç değilse yaşama ümidi uzamış olur.
Hadi yarı fiyatına. Kelepir mallar bunlar. Kaçıyor, vakit kalmadı, gidiyoruz, gidiyoruz. Yarı fiyatına uzay yolu kara maske burada.
Pil lazımmış oğluma, nerede satılır?
Ne pili?
Göğsünü açıp yerleştirecekler.
Ha, o pilden mi bacım?
Ha.
Ben ayarlarım, mütehassısıyım bu işin ben, tabii. Hasta mı?
Pil buluncaya kadar hasta, ne olursun pilin yerini söyle.
Gel benimle bacım. Bak şimdi beni iyi dinle. Bacım bu iş için kaç param var?
3000 liram var.
3000 mi?
Ha.
Ver parayı.
Yo, önce piller.
Ha, sen beni bekle burada, ben şipşak alır gelirim.
Olur.
Aman bacım, gözünü seveyim bir yere ayrılma, şimdi geldim yani.
Yok mu? Boş mu geldin?
Yavaş dalgalandırma. Al sen şu paketi, ver 3000 papeli. Herifi kandırıncaya kadar aklın karayı seçtim. Aksi bir herif be, bildiğin gibi değil.
Kiminin parası, kiminin duası.
Torbayla ha?
Bir tren parası kalamaz mı bize?
Kalamaz bacım, çünkü eksiğini ben ilave edeceğim ya. Ben insaniyet sever adamım.
Peki, Allah razı olsun senden. Allah çoluğunu çocuğunu bağışlasın.
Güle güle. Yürü asfalttan.
Ne istiyorsun?
Koçumun doktoru içeride.
Olmaz, giremezsin. Giremezsin canım.
Bu hastada görülen mitral darlığı tedavide gecikildiği için ağır bir kalp yetersizliğine dönmüştür. Vakanın tartışmasını bitirdik. Arda kalan zamanımızda size kısa bir özet yapacağım.
Doktor bey, oğlum için istediğiniz pili getirdim. İşte.
Adi pil bunlar. Köyünde görmedin mi hiç? Radyo, pick-up, el fenerleri için kullanılır. Birkaç dakikanızı rica edeceğim çocuklar. Kandırmışlar seni.
Kalbine yaramaz demek bunlar.
Yaramaz.
Hadi şimdi dışarıda bekle.
Dersin zamanı doldu, teşekkürler. Kaç para verdin bunlara? 5 liralık şey bunlar.
Bütün paramı.
Bu ne cahillik, aklım almıyor yani.
Hangi mağazadan aldınsa koş, durma.
Sokakta adamın biri, nerede bilemem. Şimdi gitti mi Murad'ımın parası?
Gitti.
Ay.
Ne yapacaksın şimdi?
Onu sizler bilirsiniz. Koçumu göz göre göre ecele teslim edemezsiniz. Dediğin gibi radyoyu işleten buysa, fenere ışığını bu veriyorsa gücünü oğlumdan niye esirgesin?
Bu pille aklını bozma. Bir de sen hastalanırsan kim bakar sana? Köyüne dön yavrum.
Ay.